Hocam merhaba.
Merhaba Murat.
Nasılsınız hocam?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ olun hocam, ben de iyiyim. Hocam biz bugün ne yapıyoruz?
Bugün üslü sayıları patlatıyoruz. İkincisiyle.
Patlatalım hocam.
Hadi bakalım. Evet, ilk örneğimizde aşağıda bir iletişim operatörünün ücret tarifesi verilmiş ve iki tane tarife var gençler. İki tablomuz var. A ve B tarifeleri. Bu operatörle 5 GB internet kullanan bir kişi en az kaç TL öder diyor. Ve burada 1 GB'ın 1024 MB olduğunu unutmayalım. Şimdi A tarifesiyle başlayalım gençler. 22 TL ücretimiz var burada. Bu bizim sabit ücretimiz. Artı diyoruz. 4 GB internet ücretsiz diyor. Yani bu 22 TL ödersen 4 GB'ı benden diyor. Geriye 1 GB kaldı o zaman. Çünkü biz 5 GB harcamıştık. Peki o 1 GB'ı nasıl ödeyeceğiz? Her 4 MB'da 10 üzeri eksi 2 TL fiyatlandırma yapılmış. Şimdi bende 1024 MB var. O zaman bunun 4'te 1'i kadar fiyat. Yani her 4'te 1'ine 10 üzeri eksi 2 fiyatlandırılıyor. 4'e bölüyorum. 10 üzeri eksi 2 ile çarpıyorum. Şimdi 1024'ü 4'e böldüğümüz zaman 256 yapacaktır gençler. 22'yi yazdık, artı 10 üzeri eksi 2 ile çarpmak virgül kaydırmaktır. 2 virgül sola doğru kaydırıyorum. O zaman 2,56 yani 2 tam %56 yapıyor. Toplarsak da 24 tam %56 olur. Şimdi en az dediği için zaten hemen mesela buradan şıkları eleyecek <laughs> olursak şu 3'ü gider. Cevabımız zaten D'de de var ama belki E şıkkı gelir. Onun için B tarifesinde bakalım. B tarifesi 20 TL ile başlıyor. Güzel. Ama bu sefer ücretsiz internet 1 GB. Yani 4 GB bize kaldı. O zaman 4 tane 1024 diye yazıyoruz. Peki bu durumda ne varmış? 8 MB'a 10 üzeri eksi 2. Bu sefer 8'e böleceğiz ve 10 üzeri eksi 2 fiyatlandırma yapılacak. 4 ile 8'i sadeleştiriyorum. 2 yapar. 1024 ile de 2'yi böldüm. 512 yapacaktır. 20'miz var. Yine 10 üzeri eksi 2'den 2 virgül kaydırıyoruz. 5,12 yapacaktır. Buradan da 25 tam %12 yapar gençler. Bizden de en az kaç TL dediğine göre biz o zaman bunu seçeceğiz. O da D şıkkıdır. Evet, ikinci örneğimizde bir bilgiyle başlıyoruz. Bir hatırlatma. Yarıçapı R birim olan dairenin çevresi 2 pi r'dir. Burada 2 ve pi sabit sayılar biliyorsunuz gençler. Şimdi iki tane bisikletimiz var. Bu bisikletlerden birinin yarıçapının 4 desimetre, ikincisinin ise 2 desimetre olarak verilmiş. A ve B de merkezde. Şimdi soruyu okuyalım. Tekerleklerin yarıçapları verilen şekildeki iki bisikletten A noktasında bulunan bisikletin tekerlekleri saniyede 3 tur. B noktasındaki bisikletin tekerlekleri ise saniyede 2 tur atarak birbirlerine doğru hareket ettiklerinde 81 saniye sonra karşılaşıyorlar. Buna göre A ile B arasındaki uzaklık kaç desimetredir diyor. Şimdi bu iki bisiklet de birbirine doğru geliyor ve toplam yolu beraber sağlayacaklar. Şimdi mesela burada C'de gibi bir yerde karşılaşsınlar. A'dan hareket eden bisikletlimizin ne kadar yol aldığını bulmaya çalışalım. Şimdi bu bisikleti neden çevresi verilmiş? Bu dairenin çevresi kadar yol alacak saniyede. Şimdi bir saniyede 3 tur alıyor. 3'ümüzü yazdık. Bu bir saniye için geçerli ve çevresini burada yazacağız ama 81 saniye hareket edecekmiş. Çünkü 81 saniye sonra karşılaşıyor.
O zaman 3'ü bir 81 ile çarpalım. Çünkü her saniyede 3 tur. Peki benim bu bisikletin tekerleğinin çevresi ne kadar? Şimdi elimizde bir 2 var. Formülü hatırlayalım. 2 pi r'ydi. Pi'yi 3 alın diyor. Normalde biliyorsunuz irrasyonel bir sayı, sonu olmayan bir sayı. Çarpı 3 olarak kısaltıyoruz diyelim. Yarı çapımız ise 4 desimetreydi. 4 ile de çarptık. Demek ki A ile C arasını, yani C'ye kadar geldiğini düşünelim. C'de karşılaştıklarını düşünelim. Bu kadar yol alıyor. Şimdi de B'yi yapalım. Artı diyelim. Bu ise 2 tur atıyormuş saniyede. O zaman 2'yi yazdık. Yine 81 saniyemiz var. Şimdi yine bu bisikletin tekerleğinin çevresini bulalım. 2'miz sabit zaten. Pi yerine 3 alıyoruz. Yarıçapımız bu sefer 2 desimetre. İşte toplam alınan yol bu. Şimdi sayıları bu şekilde çarpmak yerine ben böyle ortak parantez şeklinde yapalım. Yani daha rahat olur. Şimdi dikkatli bakacak olursanız burada bir 81'ler var. Bir de 3 de var. Ben o zaman 3 çarpı 81 ortak olarak aldım. Başka ne ortak? Dikkatli bakacak olursak burada bir 8 var. Burada 2, 2, 2, 3 tane de 2 var. O zaman 8'i de ortak olarak almış olduk. Peki birincide ne kaldı? Birincide bir tane 3 kaldı bu ifadede. İkinci ifadeye bakıyorum, hiçbir şey kalmamış. Hepsini almışız. Yani 3 tane 2, 81 ve 3 aldık. Hiçbir şey kalmazsa temsil için 1 yazıyoruz AB uzaklığı için. Şimdi biraz toparlayalım. Şimdi şıklara da bir yandan da bakalım. Normal çarpmamızı istemiyor. Üslü biçimde yazmamızı istiyor. 81 3 üzeri 4'tür. Burada bir tane daha 3 var. O zaman 3 üzeri 5 yapar. Devam. Şimdi buraya bakalım. 3 1 daha 4 yapacaktır gençler. 8 çarpı 4. Ben burada 8'i 2'nin küpü, 4'ü 2'nin karesi olarak alırım. Ve 3 üzeri 5 çarpı 2 üzeri 5 yapar. Bu da güzel bir hareket. Çünkü üstler aynıysa tabanlar ne yapılır? Çarpılır. O zaman bunun da sonucu 6 üzeri 5 yapacaktır. Bu durumda da B şıkkı gençler doğru cevap olur.
Hocam bitirdik mi?
Bitirdik Murat.
Hocam çok güzel. Arkadaşlarımız bu videoyu beğendiyse beğenmeyi unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın hocam.
Hoşçakalın gençler.